Ichcha biraz bizi düşünseydi benim sözümü dinlerdi. Bana bu şekilde şikayet etme fırsatı vermezdi. Bazen bu yaptıklarını bilerek, özellikle yaptığını düşünüyorum.
İnsanın gözü bazen üzüntüden kör olur. Düşünme ve anlama yeteneğini tamamen kaybeder. Bayan Gunvanti torununu kaybettiği için o kadar üzgün ki. Bu yüzden olmadık şeyler yapıyor.
Annem doğru söylüyor. O oğlunu ve torununu kaybettiği için kahroluyor. Ve düşüncelerine hakim olamıyor. Ben de bazen kendi kontrolümü kaybediyorum. Bilmiyorum. Neden sürekli Yurac'ı özlüyorum acaba? Veer'e bile gerçeği söyleyemiyorum. Tanrım, lütfen bana gerçeği söylemek gücü ver.
Hey.
Canım, sen de mi hazırlanacaksın? Ama önce bayanlar.
Peki
Ah!
ya önüne geçersem? O zaman?
O zaman sadece ve sadece Bay Singh Bundela olduğun için.
Sırf adım için yani. Ama nereden vakit bulacaksın? Bir annem, bir büyük babam, bir benim annem. Bazen Kanha, bazen de Mukta. Sürekli onlarla uğraşıyorsun. Bana nereden vakit bulacaksın ki?
Ben ne yapayım canım? Sorun şu ki kimse önce bana böyle sarılıp sonra benden kaçmıyor.
Dünyadaki her kadın senin gibi bir koca ister. Benim gözümdeki değerini tahmin bile edemezsin.
Söylesene. Bazen ben de kendimle ilgili övgüler duymak istiyorum.
Hmm. Sen benim her şeyimsin. Yaşama sevincimsin. Sen olmasan ben ne yaparım Veer? İyi günümde, kötü günümde her zaman yanımdasın. Kalp atışlarım, nefesin sen olmadan...
Dur. Ben söylemiyorum. Saate bak. O söylüyor.
Sen yok musun Veer?
Devam et, devam et. İyi geliyordu aslında.
Ya bu arada bir sorun var.
Söyle.
O yaramaz saatte hiç durmuyor. Bana diyor ki bugün ofisinde çok önemli bir toplantın varmış.
Ah sen de Ichcha. Bu romantik ortama limon sıkıyorsun resmen.
Hayır hayır. Ben evde kalmanı istiyorum. Bugün ofise gitmesen olur mu?
Hey, ben... Ben de ofise gitmeye hazırlanıyordum zaten. Ne yapalım? Benim dikkatimi dağıtıyorsun sen. <laughs>
Öyle mi? Ben mi dikkatini dağıtıyorum? Ne zamandır böyle yaramazlık yapıyorsun sen ha?
A, e, a, a, İchcha.
Söyle Veer. Gitme. Ofise gitmek zorunda mısın? Gitme Veer.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।